Arkadaşlar merhabalar. Home office giderlerini. Arkadaşlar home office demek ne demek? Arkadaşlar iş yerinin belli bir kısmını arkadaşlar ikametgah olarak kullanan mükellefler, iş yerinin belli bir kısmını ikametgah olarak kullanan mükellefler arkadaşlar bunu kazançtan bu giderleri kazançtan nasıl indirim konusu yaparlar? O konu üzerinde ne yapacağız? Duracağız. Gelir vergisi kanunu arkadaşlar serbest meslek kazançlarında serbest meslek erbapları ne yapabilirler arkadaşlar? Home office yapabilirler. Yani evinin bir kısmını arkadaşlar ev olarak, evinin bir kısmında olarak da ne yapabilir? Ofis olarak gösterebilirler. Bu durumda arkadaşlar elektrik faturası olacak, su faturası olacak, kira olacak, amortisman olacak. Arkadaşlar bunların ne kadarını gider atacağız, ne kadarını gider atmayacağız. Çünkü nedir? Belli bir kısmını bizim de şahsi olarak kullanıyoruz. Belli bir kısmını ne yapabiliyoruz? İş olarak serbest meslek faaliyeti için kullanıyoruz. Bunun ne kadarını gider atacağız, ne kadarını gider atmayacağız. Bu konularla alakalı ne yapacağız? Soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Serbest meslek erbabı home office'de, home office demek ikametgahların bir kısmını iş yeri olarak kullananlar demektir. Arkadaşlar bu kiracıysa, serbest meslek erbabı arkadaşlar home office'te kiracıysa, yani oranın sahibi değil, bir başka mal sahibinden burayı ne yapmış, kiralamış ise, bu durumda arkadaşlar ısıtma, aydınlatma ve diğer giderleri, yani atıyorum apartman aidatı, yönetici aidatı, işte doğalgaz faturası, internet faturası gibi arkadaşlar bu giderlerini ne yapabilir arkadaşlar? Kanun koyucu demiştir, uğraşamam ben demiştir. Yani ne kadarı nerede harcadın, ne kadarı nerede harcadın dedi, uğraşamam demiştir. Yarısını gider at, yarısını gider atma demiştir arkadaşlar. Tamam mı? Isıtma, aydınlatma gibi giderlerin yarısını gider atıyoruz. Peki kira giderlerinin ne kadarını kazançta indirim konusu yapabilirler? Burada arkadaşlar mantıklı düşünmüyoruz. Normalde mantıklı düşünürseniz nedir? Yarısının, kiranın yarısını gider atması lazım, yarısını gider atmaması lazım. Ama kanun koyucu burada demiştir ki kiranın demiştir tamamını gider atabilirsiniz demiştir. Kiranın ne yapabilirsiniz? Tamamını gidere atabilirsiniz demiştir. Burada mantıklı düşünmüyoruz. Serbest meslek erbabı home office'te ikametgahların bir kısmı olarak iş yeri kullanana home office diyorduk. Mal sahibi ise az önce kiracıydık. Şimdi arkadaşlar mal sahibi ise durum ne olacak? Mal sahibi ise kira giderimiz arkadaşlar olmaz. Ne giderimiz olur? Amortismanımız olur. Isıtma, aydınlatma gibi diğer giderlerin arkadaşlar kazançtan ne kadar indirim konusu yapabiliyoruz? Az öncekiyle arkadaşlar cevap aynı. Yarısını ne yapabiliriz? Gider gösterebiliriz. Yarısını gider gösteremeyiz. Amortisman giderlerinin ne kadarını kazançtan indirim konusu yapabiliriz? Arkadaşlar az önce kiracıydık. Kira giderimiz vardı. Şimdi mal sahibiyiz. Ne kadar amortismanımız var? Amortisman giderleri arkadaşlar burada ne yapabiliyoruz? Kira gibi değil arkadaşlar. Kira gibi değil. Burada amortisman arkadaşlar yarısını ne yapabiliyoruz? Gider gösterebiliyoruz. Yarısını gider gösteremiyoruz arkadaşlar. Serbest meslek erbabı home office'te arkadaşlar home office'te mal sahibi ama bu binasını veya dairesini arkadaşlar veya konutunu kredi ile satın almışsa, bankadan kredi kullanmış, bankadan kredi kullanarak satın almışsa ne olacaktır peki? Bu durumda arkadaşlar faiz giderinin ilk yılın ne kadarını kazançtan indirim konusu yapabilir? Arkadaşlar faiz giderini ne yapması lazım? İlk yıl arkadaşlar maliyete eklemesi lazım. İlk yıl faizler ne yapılır? Maliyete ilave edilir. Maliyete ilave ettiğimiz zaman ne olacaktır? Maliyetle beraber amortisman atmamız lazım. Amortisman arkadaşlar ne yapabiliriz? Ancak yarısını ne yapabilir? Gider gösterebilir.
Peki faiz giderlerinin sonraki yıllardaki kısmının ne kadarını kazançtan indirim konusu yapabilir? Faizin ilk yıl arkadaşlar mecbur maliyete ilave edeceğiz. Sonraki yıllarda ihtiyaridir arkadaşlar. İsterseniz maliyete, isterseniz doğrudan gider atabilirsiniz. Doğrudan gider attığımız zaman ama biz doğrudan giderden hepsini gidere arkadaşlar atamayız. Sadece yarısını yapabiliyoruz arkadaşlar. Gidere atabiliyoruz. Sorularınızı arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.